Evet, yüreği güzel dostlara selam olsun. Günaydın, hayırlı sabahlar. Hafif kamyonlarla çalışıyoruz bugün arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hava çok soğuk, çok güzel.
Bu da bizim zirta. Bu da bizim zirta. <laughs> Can zirta. <laughs> Evet, bütün yüreği güzel dostlara selam olsun. Arkadaşlar, inşaatlar artık bitmek üzere, yani bitti bitecek, öyle söyleyeyim size. Artık bu işin sonuna gelmekteyiz. Bütün yüreği güzel dostlara selamlar ve sevgiler olsun. Herkese selamlar. Allah herkesin işini ve gücünü rast getirsin inşallah. Evet, gördünüz. Koro dikkat ke. Az daha düşüyordu, az daha düşüyordu, az daha düşüyordu arkadaşlar. Az daha düşüyordu. Arkadaşlar, burası inşaat sektörü. Havalar soğudu, kış geldi. Artık insan üşüyor arkadaşlar, üşüyor. Dolgularımız yapılıyor, temellerimizin etrafları falan. Aa, öyle devam ediyoruz işte arkadaşlar ya. Serkan. Hele şef. Evet. Evet, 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 evet arkadaşlar, burası böyle. La Ayşo, ne yapacaksın Ayşo? Arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu iş böyle devam ediyor, böyle böyle. Yüklemeye devam. Arkadaşlar, hafriyat kamyonları bir yandan, işçiler bir yandan, kepçeler bir yandan. Hey.